Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Bu videoda sizler için Sen Çal Kapımı hakkında çıkan final dedikodularının açıklamasını yayınlıyoruz. İşte yapımcılardan final açıklaması geldi. Sen Çal Kapımı dizisinin yapımcısı Asena Bülbüloğlu'ndan açıklama geldi. Dizimizin çekimleri tüm hızıyla devam ediyor. Gönülden çalışan ekibimizin moralini bozmaya hiç kimsenin hakkı yok. Bir dizinin tabii ki son bulma süreci vardır. Fakat bu sonu tabii ki yapımcılar açıklayacaktır. Bunu hiç kimsenin açıklaması, hiç kimsenin bu hakta fikir bildirmesi doğru değil. Arkadaşlar, bu açıklamadan da görüldüğü üzere şimdilik final kararı falan yok. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.